iki bin on dört Avrasya Tarım Fuarı'nda objektiflerimizi şimdi de ASTEN Jant'ın standına çeviriyoruz.
bin dokuz yüz seksen üç yılından beri varız. Çeşitli sektörler için jant üretiyoruz. Firmamız yönetim, üretim, satış, e, lojistik bölümleri e, olmak üzere elli kişilik bir kadrodan oluşmaktadır. E, üretim yerimizde İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'dir. Zirai araçlar, traktör jantları, iş makinesi jantları ve forklift jantları üretmektedir. Müşteri memnuniyeti, güler yüz firmamız için e, vazgeçilmez unsurlardır. Birçok yeni ürünü az adetlerde de olsa da e, müşteri memnuniyetini, müşteri isteğini karşılayacak şekilde e, üretmek gerçekten e, sevindirici bir konudur.
Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sundu.